Ne yapıyorsun oğlum? Fazlıcan.
Odun kırıyorum.
Hmm, kolyen çok yakışmış. Kolyen çok yakışmış. Evet arkadaşlar, sansarcının son hali. Şu zincirle kaldır sansarcıyı.
Ne?
Bak etini kıskanmış, etini gömmüş önüne. Sansarcıyı kaldır zincirle oğlum. Gel de. Ay maşallah, ay maşallah. Arkadaşlar sansarcının son halini paylaşıyorum sizle.
Evet, burada da var.
Gel bakayım şu etin yanına gel. Etin yanına gel, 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 gel. Etin yanına gel. Gel, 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 gel. Gel. Eğil, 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 eğil. Eğil, eğil. Al eti elinden. Al eti önünden. Eti elinden önden al. Al, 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 al. Korkma, al. Al. Heh. <laughs> Tekrar al, tekrar al. Tekrar al. <laughs> Yes, alsın tamam.
Oluyor.
Sen otur, sen dur yanında, sen dur, o sana yapamaz. Sen geç yanına, yanına geç. Yanına geç. Heh. Yanına geç, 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 geç.
Bak şuna bak.
Oy maş, dişlere bak. Dişlere bak. He kısmı. Kısım, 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 kısım.
Baba o ne öcü gibi.
Dişlere bak. Dişleri göstereyim, evet. Arkadaşlar fırtınanın dişlerini gösteriyorum.
Aya.
Fırtına.
Lan öyle.
Oy maşallah. Çok sıra dışı dişleri var arkadaşlar fırtına. Fırtınanın dişleri harbiden sıra dışı.
Aslında aile var öcü gibi. Öcü sanki.
Gördün mü dişleri?
He.
Çok büyük dişleri var. Mesela bunun bakalım. Sansarcının o kadar değil. Sansarcının o kadar değil. Burada kim var? Burada kim var? Gel. Hadi gel. Gel bakayım. Gel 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 dur. Gel gel buraya gel. Gel gel. Gel. Onun da eti var.
Dur lan. Ben
Seni çok seviyor. Maşallah. Eşek oğlum benim maşallah. Posta bak. Posta bak.
Bak en büyük de en büyüğü ayağı.
En büyüğü bu değil mi? Evet.
Evet, ayağı çok büyük.
Evet.
Bir de kalın.
Kalın <laughs> evet oğlum. Alican sen ne yapıyorsun oğlum? Bir şey demek istiyor musun?
Şimdi kurt bir tane köpek yer bu da orada asada.
Evet.
Kurt isten burada.
Evet burada. Arkadaşlar sansarcı hastalığı atlattı, görüyorsunuz son hali. Sansarcının.
Fırtınayla et, etleri kıskanıyorlar ikisi. Bu da kazan kazan su içmeye devam ediyor. Ağda döktü suyu. Çok serin arkadaşlar burası. Fırtınayı göstereyim. Fırtına arkadaşlar çok sert. Ayrıca çok adamcı bir dişi. Çok adamcı yani. Evet. Ama şu dişler gerçekten şunu söyleyeyim. Eğer köpekte olmayacak dişler, dişlere sahip. Fırtına. Kızım gel. Geçin bu tarafa. Fırtına. Aferin kızım. Aferin kızım. Arkadaşlar bugün size sansarcıyı, fırtınayı, az da olsa dev dağcıyı gösterdim. Gene videolarla tekrar birlikte olacağız. Herkese çok şükür köpekler hastalıkları kurtulmaya başladı. Bakın e, sansarcı bundan bir ay önce çok kötü haldeydi. Çok kötü. Şu anda formunu buldu.
Sevebilir misin?
Çok şükür.
Severim lan ben.
Herkese saygılar, hürmetler arkadaşlar. Gel buraya gel.
Bacı.
Gelin düşersiniz orası. Gelin. Bu tarafa geçin. Hadi gidiyoruz yavaş yavaş. El sallayın bakayım. Fazlıcan. Alican bir şey diyorsunuz mu oğlum? Bir şey diyeceksiniz mi?
Şimdi aşağıdaki yavrulara
Kanala abone
He?
bakacağız.
Kanala ab- abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Aha.
Ve görüşürüz. Yavrulara bakmaya gidiyoruz.
Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ve dondan alacağız.
De?
Don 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 don.
Don, dondan dondurma diyorlar arkadaşlar.
Dondan alacağız ve.
Herkese selamlar, saygılar.